Bahçeli ve Kılıçdaroğlu arasında milliyetçilik tartışması yaşanıyor. Sizce nedir milliyetçilik?
Ya milliyetçilik nedir biliyor musunuz? Milliyetçilik, kim milliyetçilikten, vatanseverlikten daha çok bahsediyorsa emin olun ki onun milliyetçilikle, vatanseverlikle ilgili bir sıkıntısı var demektir. Devlet Bahçeli'nin 2 yıl önceki yaptığı söylemlerle şu andaki yaptığı söylemler arasında dağlar kadar fark var. Bunu yani 3 yaşındaki çocuk bile biliyor. Kılıçdaroğlu kendini çok iyi ifade edemeyen bir adam. İktidarda olmadığı için buruna balıya yükleniyorlar. Olay bundan ibaret yani.
Ben eski ülkücüyüm. Çok eski. 55-56 yaşındayım. Bakma benim öyle genç olduğuma. Ben en son rahmetli başbuğumdan şuradaki timsah resmini gördüm. Milliyetçilik bende bitti.
Niçin?
Milliyetçi ne yapar biliyor musun? Milliyetçi Samsun içer. Milliyetçi Maltepe içer. Milliyetçi 216 içer. Başka milliyetçilik yok bende.
Peki sizce nedir milliyetçilik?
Ben anlamam. Gülüyorum. Neyse boş.
Niçin?
Neyse.
Tartışmalar hakkında bir şey söylemeyecek misiniz?
Söylemeyeceğim.
Milliyetçilik demek Türkiye toplumu kucaklamak, Türkiye meselelerini hep çözmek. Hemen Kılıçdaroğlu bırak, bana söyleme. Kılıçdaroğlu Devlet Bahçeli çok iyidir. Ben ona da oy verdim zamanında. Tam milliyet devletçi adam Devlet Bahçeli. Ben öyle diyorum. Daha bundan başka hükümet gelmez, belediye gelmez.
Peki efendim, çok teşekkür ederim.
65. Herkesi ben hep tanıdım ne olduğunu.
Milliyetçilik nedir efendim?
Nasıl milliyetçiliği? Nasıl bir şey yani?
Yani milliyetçilik deyince sizin aklınıza ne geliyor? Ne anlıyorsunuz?
AK Parti'nin şeyleri doğrudur yani.
Efendim?
AK Parti'nin şeyleri doğrudur yani. Kılıçdaroğlu'nun doğrudur.
Hayır, onu sormuyorum ben. AK Parti'yi sormuyorum. Milliyetçilik denince aklınıza ne geliyor?
Bilmem onu. Onlar milliyetçilik nasıl bir şey bilmiyorum.
Hiçbir şey gelmiyor mu aklınıza?
Yok.
Onu da bilmem. Ben çoban adamım, o kadar kafam çalışmıyor.
Estağfurullah.
<laughs> Ben Sivaslıyım bak.
Aklınıza hiçbir şey gelmiyor mu milliyetçilik denince?
Ne gibi ya? Milliyetçiyiz işte, demokrasi var.
Tamam, nasıl tarif ediyorsunuz?
İyiyim. Demokrasi varsa var. İsterim şapka giyerim, isterim şapkasız gezerim. Demokrasi işte. Ama önceden demokrasi yoktu.
Sizce nedir milliyetçilik efendim? Nasıl değerlendiriyorsunuz bu tartışmayı?
Valla Bahçeli'nin ben milliyetçi olduğuna inanmıyorum. Yani Bahçeli bozkurtlar akkoyun oldu. O kadar yani söylüyorum.
Milliyetçilik. Ona pek soru cevap veremeyeceğim ya.
Aklınıza ne geliyor efendim milliyetçilik denince?
Milliyetçilik nasıl diyeyim?
Yurdunu, milletini, toprağını şey etmektir yani, korumaktır yani. Başkalarına peşkeş çekmemektir. Kemal Kılıçdaroğlu gibi. Gidip PKK'ya şey etmemek lazımdır yani.
Kılıçdaroğlu ve Bahçeli arasında birkaç gündür milliyetçilik tartışması yaşanıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Bahçeli kendisini milliyetçi zannediyor ama kendisi hiç milliyetçi olduğuna inanmıyorum.
Milliyetçilik deyince aklına ne geliyor?
Türkiye Cumhuriyeti.
Başka?
Paylaşım.
Ben onların işine, onlar kendi sorunu aralarında. Ben aklım ermez o işlere.
Fikrinizi soruyor. Milliyetçilik deyince aklına ne geliyor?
Milliyetçi olarak ben Tayyipçiyim.
Milliyetçi birisi nasıl olmalı efendim?
Hakiki Müslüman olmalı, hakiki şey olmalı. Yani bu şeye bir gerek yok yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hadi iyi günler.
Sizce milliyetçilik nedir?
Bence milliyetçilik yani Türkiye. Türkiye deyince milliyetçilik yani hepimiz Türk'üz, Türkiye'de yaşıyoruz. Şimdi bunların yaptığı bence çok yanlış. Çok yanlış. Yani ülkeyi bölüyorlar. İnsanlar bölünüyor. Yok sen bu en sonunda sağ sol davasına dönecek. Böyle bir şey istemiyoruz. Yani Türkiye'yi böyle bu şeye sürüklemesinler. Bence yanlış yani. Yanlış.
Çok teşekkür ederim.
Tamam.
Valla bence milliyetçilik şöyle bir olaydır. Milliyetçilik yani Devlet Bahçeli'yi ben milliyetçi olarak görmüyorum. Tek gördüğüm kişi Kemal Atatürk'tür. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'tür. Onun harici ben hiçbir şeyi tanımam. Zaten Gazi Mustafa Kemal yaptığı fabrikaları hepsi sattı. Türkiye yani gençleri artık işsiz. Ben milliyetçilik bunu biliyorum. Kimse çalışmıyor, etmiyor. Ona buna muhtaç kaldık.
Milliyetçilik, yani Kılıçdaroğlu'yla Devlet Bahçeli'nin arasındaki milliyetçilik tartışması aslında ikisi de milliyetçilik. Zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin altı okunda milliyetçilik var. Milliyetçilik demek ülkesini, vatanını sevmek demektir, toprağını sevmek demektir. Bu siyasi bir karalama, yarış, başka bir şey değil.
Ne diyeyim ben şimdi? Ben de milliyetçiyim ayrıdan.
Peki nasıldır efendim milliyetçilik? Nasıl değerlendiriyorsunuz bunu?
Milliyetçilik güzel bir şey.
Sürekli milliyetçilik nasıl olunur efendim?
Ha. Nasıl mı olunuyor?
Evet.
Kimseyle tartışmadan güzelce güzel geçinmek.
Ama sana bir şey diyeyim mi?
İşte kimseyle kavga dövüş olmadan ben bunu istiyoruz.
Peki efendim. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun beyefendi.
Yani beka sorununu ben saçma görüyorum.
Peki hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çünkü bir de şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Eğer bu gidişte çok Çok kötü olacak yani.
Ya şimdi o kişiye göre değişiyor tabii milliyetçilik ama tabii 1789 Fransız İhtilali'yle başladı bu iş. Yani iki taraflı bakmak lazım. Birincisi insanları böl yönettir, siyasetin zaten temel amacı. Burjuvazinin işte o zaferidir. Nasıl yöneteceksiniz? İşte insanları milliyetçi, sağcı, solcu, ilerici, gelirici diye böyle. Ama bir de şöyle bir şey var. Yani doğada belgesellere baktığımız zaman her canlının kendi yaşamını götürebileceği bir mekanı var. Oraya başka birisi girdiği zaman başka bir canlı onu oradan kovuyor, değil mi? Yani bu kadar basite indirgemiyorum tabii. Ben de milliyetçiliği yani ama biz bu topraklarda yaşıyoruz. Ne o benim toprağımda gözü olsun ne de benim onun gözü. Komşuyuz, iyiyiz falan. O bölüşelim, paylaşalım ama sömürme işi yanlış.
Siz efendim ne düşünüyorsunuz? Nedir sizce milliyetçilik?
Vallahi şimdi bizim aklım erdi Türkeş diye bir Allah rahmet eylesin milliyetçi diye duyduk. Ondan gele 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 Bahçeli'ye kadar bir milliyetçilik geldi. Onları milliyetçi olarak görüyoruz bile, biraz da cahilim yani. Onları görüyorum yani milliyetçi olaraktan. Bahçeli'nin Kılıçdaroğlu'nun milliyetçilik yaptığına ben pek inanmıyorum yani. Yani ne bileyim şimdi bilemiyorum yani.
Peki, çok teşekkür ederim.
Onun gelmesi biliyorsun şaibeli geldi zaten. Baykal'ı devirttirdiler Amerika tarafından. Onu getirdiler oturdular yerine. Şimdi o da işte yani o da gelmesi bir proje zaten. Bana göre öyle haberlerde, televizyonlarda duya duya basından falan. İşte hani böyle durum.
Peki, çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun. YouTube'dan izleyebilirsiniz.
<laughs> Vallahi milliyetçilik eğer Türkiye Cumhuriyeti'ni, vatanını, milletini savunuyorsa, gerçekten şeyse bilemiyorum yani. Bahçeli de şey kayması oldu yani.
Peki sizin aklınıza ne geliyor efendim? Milliyetçilik denince ne geliyor aklınıza?
Milliyetçi işte diyorum ya, Türk vatanını, toprağı, çiftçisini, köylüsünü, emeklisini, işçisini hepsini şey yapması lazım. Kucaklaması lazım. Bir cumhurbaşkanı ayrıştırmaması lazım. O benim de cumhurbaşkanım. Çıkıyor CHP'ye pislik diyor, illet diyor, şu diyor, bu diyor. Bu çok zoruma gidiyor benim.
Milliyetçilik Türkiye Cumhuriyeti'nin gerçek vatandaşlığının Türkiye Cumhuriyeti'nin sınırları içerisinde Türk halkıyla ilkelerde, şeylerde buluşmuş, ülkemizin ortak sorunlarıyla, çıkarlarıyla halkımızın mutluluğu ve refahı için güdülen bir ilkelerdir. Ben 1955'ten bu tarafı çok yaşadım. Halkım biliyorum.
Sadece tek dileğim, bireysel olarak hiçbir şey istemiyorum. Ülkemin mutluluğu, halkımın mutluluğu, halkımın kardeşliği, halkımın adaletli, haklının haklını aldığı, haksızın kahrolduğu bir düzeni istemiyorum.
Bu ülkede yaşayan herkes milliyetçidir.
Şimdi efendim ikisi de demokrasimizin ünitesi olan siyasi partimizin genel başkanı. Bu aralarındaki Kılıçdaroğlu ile Bahçeli'nin arasındaki bu siyasi demokrasidir. İkisi de milliyetçidir. Ben Kılıçdaroğlu'nda ne kadar milliyetçi ise Bahçeli o kadar milliyetçi. Bahçeli ne kadar milliyetçi ise Kılıçdaroğlu o kadar milliyetçi. Arasındaki diyalog siyasidir. Siyasi demokrasidir.
Milliyetçilik deyince aklınıza ne geliyor ve bu tartışma için neler söyleyeceksiniz?
Ha, düne kadar MHP Kılıçdaroğlu'ndan şeydi, çekildi, adamı suçluyor ya. Kılıçdaroğlu'nu kötülemek istiyor. Başka bir şeysi yok ki yani bunların demokraside. Herkes demokrasi üstünde çalışıyor yani burada. Sen de demokraside, ben de Kılıçdaroğlu. Bahçeli şimdiye kadar attı da attı, attı da attı, attı da attı atacağına. Sonradan yanaştık koltuğunun altına. Var ya savuruyor. Ne kadar da savursa boştur. Türkiye gideceği yer gayrı biliyor. Ben başka Türkiye için hayırlı olsun, uğurlu olsun yani. Yeter 15-17 seneden beri.
Çok teşekkürler efendim. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Buna katılmıyorum.
Peki milliyetçilik nedir efendim sizce?
Efendim?
Nedir milliyetçilik?
Vallahi onu bilmiyorum. Ona karışmıyorum ben.
Peki.
Milliyetçilik vatanı sevmek. Bence katılmıyorum Devlet Bahçeli'ye. Tabii ki Kılıçdaroğlu'nu şu anda tutuyor. Türkiye'nin ikinci partisi olduğuna göre tabii ki oyumuz CHP'ye diyor.
Kılıçdaroğlu ve Bahçeli arasında milliyetçilik tartışması devam ediyor birkaç gündür. Sizce nedir milliyetçilik efendim? Hangisi daha milliyetçi?
<laughs> Bahçeli mi?
Size soruyorum.
Anladınız benim diyeceğimi.
İki lider de birbirine efendim siz milliyetçisiniz, siz değilsiniz tartışıyor.
Bakın, hiçbir lideri tutmuyorum ama böyle bunlar ucuz politika. Mesela Bay Kemal, bunlar ayıp şeyler. Öbürü BK diyor, yürüyemiyor, 80-90 yaşına gelmiş. Ya bizi, sen kendini bırak, şu ufak çocuklar bizim geleceğimiz de olacak. Ben onun peşindeyim ya. Ya bırak, bu kadar da olmaz ya. Bay Kemal bilmem ne konuşuyor, konuşuyorsun. İşte kalkıyor, içeri gidersin, dışarı çıkarsın. Bunlara gerek var mı abicim ya? Biz böyle bir şeyi ben yaşamadım. Ama bu şimdi görüyorum. Bakın insanlar şu mikrofona burada yanaşmıyorlar. Niye biliyor musun? Burası Beykoz'un köyü sayılır burası. Neden yanaşmıyorlar biliyor musun? Hepsi korkuyor. Hepsi korkuyor. AK Partili değilse de AK Parti'ye oy veriyorum diyor. Ama inanma. Böyle bir şey de yok. CHP'li değilse CHP'liyim de diyor. Değil yani. Böyle bir karışık bir şey var. Ha burada seçim var bugün. Ne olur burada seçim? İki parti arasında geçer. Ya AK Parti kazanır, AK Parti'nin adayı kazanır veya Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kazanır. Diğerleri Ha bilemiyorum ama görüntü o yani. Ama ikisinden biri götürür gibi geliyor.
Ne düşünüyorsunuz bu tartışma hakkında ve milliyetçilik denince sizin aklına ne geliyor?
Şimdi milliyetçilik Kılıçdaroğlu'nun dediği gibi eğer milliyetçilik yapsaydılar tank palet fabrikasını gidip birilerine peşkeş çekmezdiler. Milliyetçilik odur. Milliyetçilik yapsaydılar Suriye'den patates, İran'dan soğan, Bulgaristan'dan efendim saman, ki de Amerika kıtasından kuru gıda almazdılar. Yok mu Türkiye'de bunları yetiştiremiyoruz mu? Yetiştiriyoruz. O uluslararası ticaret yapan gemilere yarı fiyatına mazotu verene kadar o desteği halka verin, çiftçiye verin, köylüye verin. O köylü onu bize yarı fiyatına versin. Bugün de patatesi 7 liraya almayalım. Kilo kilo patates alıyor. Bir kilo bir kilo patates alıyor vatandaş. Yok böyle bir şey yani. Bizim bekamız budur yani.
Çok